Bir önceki derste simple past tense yani geçmiş zamanın kullanımlarını ve örneklerini görmüştük. Şimdi bu derste de birazcık birlikte soru çözümü yapalım. Birinci soruya bakalım. I boşluk in Canada last summer holiday. Diyor ki last neydi? Geçen demekti. Geçen summer'da yaz demek, holiday tatil. Geçen yaz tatilinde Kanada'daydım diyor şu anda. Şimdi burada be vardı. Be neydi? Birazcık hatırlayalım. Bizim yardımcı fiilimizdi. Ee, ana fiil olmadığı zaman biz be'yi kullanıyorduk. Ana fiiller nelerdi? Mesela go, listen, watch, read. Bunlar bizim ana fiillerimizdi. Yardımcı fiillerimizde de biz be diyorduk. Normalde neydi? Am is are'dı. Ama biz bunun past'ını alınca ne oluyordu? Was veya were oluyordu. Özneye göre de bunlar değişiyordu. Şimdi burada I öznesi var. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Was. Çünkü I'da was kullanıyorduk. We, you, they'de were kullanıyoruz. I, he, she, it'de was kullanıyoruz. İkinci soruya bakalım. My sister boşluk with me. With ile demek. With me benimle birlikte. Kız kardeşim benimle birlikteydi diyorsunuz. My sister she oluyor. Yani hani sizin kız kardeşiniz. O yüzden buraya ne diyeceğiz o zaman? Yine was olacak. Üçüncü soruda we öznemiz var. We'de ne diyorduk? Were kullanıyorduk. She, he, she, it'te hangisini kullanıyorduk? Was geliyordu. She was very happy. I ne diyorduk? Yardımcı özne olarak was kullanıyorduk. I was happy too. Ben de mutluydum diyor. Simple present veya simple past tense kullanıyoruz burada. Yardımcı fiil ona göre değişiyor. Eğer simple present tense geniş zamanı içeriyorsa yardımcı fiilimiz ne oluyordu? Am is are'dan birisi geliyordu. I an engineer. Bu soruda geçmiş zamanı niteleyen herhangi bir şey var mı? Yesterday, last week, one hour ago gibi gibi. Yok. O yüzden ne diyoruz? Geniş zaman oluyor. I'da ne geliyor? Am geliyordu. I am an engineer. İkinci soru. Last year diyorsa geniş zaman olabilir mi? Tabii ki hayır. Neden? Geçen sene diyor. I öznemiz var. O zaman ne getiriyorduk? Was geliyordu. Were gelmiyordu arkadaşlar. Dikkat edelim. Üçüncü soruda I boşluk in love with a beautiful girl at that time. O zamanlarda ben güzel bir kızı seviyordum. Sonra da diyor ki we boşluk friends. Biz arkadaştık. Ama bunların hepsi ne? Geçmiş zamanda kalmış. O zaman I was in love with a beautiful girl at that time. We were friends. Dördüncü soruya bakacak olursak burada bir gelişme var arkadaşlar. Diyor ki now I live in New York and I boşluk married to her. Zaten now dediği için burada direkt e, simple present. O zaman ne diyoruz? And I am married to her. Evlenmiş. Bir sonraki etkinliğimizde de bize diyor ki past tense mi simple present mı? Buna karar ver diyor. My son short in school but now he tall.
Benim oğlum okuldayken kısaydı, kısa boyluydu ama şimdi uzun. Yani ilk cümlemiz bizim geçmiş zaman. My son, he ne geliyordu? Hatırlıyor muyuz? Was getiriyordu. He was short in school but now he, she, it de is geliyordu. Dikkat edin, ikinci cümle soru cümlesi. Soru cümlelerinde ne yapıyorduk? Normalde geçmiş zamanda biz başa did getiriyorduk, değil mi? Ama did'i ne zaman getiriyorum ben? Bir şartım var. Eğer ana fiilim varsa, ana fiilden kastettiğimiz neydi? Listen, study, watch, read. Bunlar bizim ana fiillerimizdi. Bunlar varsa did getirebilirsiniz. Ama burada ana fiiliniz yok burada. Ee, bir eylem içeren bir şey yok. O yüzden ne kullanmanız gerekiyor? Yardımcı fiil kullanmanız gerekiyor. Bunlar da neydi zaten? Be fiili was were oluyordu. Burada you, sen diye sorduğu için were kullanıyoruz. Were you at the stadium yesterday? Dün stadyumda mıydın? Yes. I was. I'da was kullanıyorduk. Were kullanmıyorduk arkadaşlar. Unutmuyoruz. Üçüncü soru. Yesterday Philip and Emma in London. Today they in Paris. Burada zaten yesterday dediğine göre ilk cümlem benim geçmiş zaman olacak. Sonra today dediğine göre bugünden bahsediyorum. Şimdi burada iki kişi varsa bunlar they olur arkadaşlar. Çoğullar çünkü. Was diyemezsiniz. Were, they diye düşünün. They were in London. Today they are kullanıyoruz. They'de are kullanıyorduk arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Sarah and I boşluk at home that night. O gece biz Sarah ile birlikte evdeydik. And you boşluk with us. Burada yine iki kişi var. Sarah ve ben. O yüzden ne olur? Were at home that night ve sen de bizimle birlikteydin diyorsunuz. You'da da were kullanıyorduk zaten. Beşinci cümle yine yesterday ile başlamış. Direkt zaten past arkadaşlar. We were kullanıyorduk. İkinci cümle today I, bugünü kastettiğine göre I'da da am geliyordu. I am late for class. Cümlede ne diyor? Dün diyor konsere geç kaldık. Bugün de ben okulda okul için geciktim diyor. Altıncı soruda da Asim Mısır'da doğmuş. O zaman doğduğunuza göre geçmiş zamanla bunu ifade edersiniz. I was born in. Yedinci soruda yine bir soru cümlemiz var. Şimdi ne yapıyoruz? Bir kere burada ana fiilimiz var mı? Ana fiil yok. O zaman ne yapıyorduk? Yardımcı fiillerden birini kullanmanız gerekiyor. Burada da you dediği için were you. Yani were geliyor. Were you excited about the trip? Diyor ki gezi için heyecanlı mıydın? Evet, heyecanlıydım diyorsunuz. Çok heyecanlıydım diyorsunuz. O yüzden we were. Boşluk. Kate angry yesterday after the meeting. Bir soru cümlesi. Peki burada ana fiilimiz var mı? Ana fiilimiz yok. O zaman ne diyoruz? Was Kate. Neden was kullandım? Çünkü Kate she'ye giriyor. No, but I think she Angry now. Şu anda kızgın diyor. O zaman she is. Dokuzuncu soru yine bir soru cümlesi ve yine ana fiilimiz yok. O zaman you olduğuna göre yine were kullanıyoruz. Were you at the beach last Sunday? Ee, geçen pazar sahilde miydin diye soruyor. Evet, sahildeydim diye cevap vereceksiniz. Yes, I was. Son sorumuz the weather boşluk nice today. Bugün dediğine göre zaten direkt the weather it olur arkadaşlar. Cansız bir şey sonuçta. Havadan bahsediyorsunuz. E, he, she, it'te de is geliyordu. But ama geçen hafta çok kötüydü. Yine it olduğu için was kullanıyoruz. Bu etkinlikte fiillerin ikinci halini kullanacağız. Birazcık kelime tekrarı da yapmış oluruz. Last year I go. Go düzensiz bir fiildi. İkinci hali neydi? Went. Geçen sene tatilde İngiltere'ye gittim diyorsunuz. It demiş. It be fantastic. Be neydi bizim yardımcı fiilimizde? It olduğunda ne kullanıyorduk? Be'nin past tense'i neydi? It was. I visit. Visit ziyaret etmek. Lots of interesting places. Interesting e, ilgi çekici, ilginç. Places de yer. Ne diyor? Ben birçok ilginç yeri ziyaret ettim diyor. Visit de düzenli bir fiildi. E D takısı getiriyorduk. O zaman ne oluyor? I visited. Be var yine. I geldiğine göre ne diyoruz? Was. Were demiyorduk arkadaşlar. Unutmayalım. In the mornings we walk in the streets of London. Sabahları Londra sokaklarında yürüyoruz diyor. Walk düzenli bir fiil, walked olur. Go fiili var. Bunu zaten çoktan artık öğrendik went olduğunu. The weather be, the weather it olduğu için was gelir. It rained a lot. Düzenli bir fiildi. Hatta örneklerde birlikte yapmıştık. Biz de buna benzer bir cümle söylemiştik. But we see, see fiili görmek neydi? Düzensizdi. O zaman see ne oluyordu? Saw. Some beautiful rainbow. Beautiful güzel demek. Rainbow da zaten gökkuşağı demek. Dokuzuncu soruda bir soru cümlemiz var. Where, nerede demek. Spend, harcamak, geçirmek. Your last holiday. Son tatilini nerede geçirdin veya nerede harcadın gibi söyleyebiliriz. Soru cümlelerinde ne yapıyorduk? Did kullanıyorduk. Eğer ana fiilimiz varsa, burada ana fiilimiz var. O da ne? Spend. O zaman ne getiriyoruz? Where did you? Sonrasında did'den sonra öznemizi getiriyorduk. Sonra fiilimizin yalın hali geliyordu. Şimdi birlikte düzensiz olan fiillerin ikinci halini yazıyoruz. Meet, bunu görmüştük. Met. Drive, drove, sürmek. Speak, spoke, konuşmak. Put, koymak demek. Bu düzensiz bir fiil ama kafanız karışmasın. Ee, ikinci halde bunun put arkadaşlar. Write, yazmak.
Wrote ikinci hali. Sing şarkı söylemek. Sang. Do, did. Sit oturmak. Sat. Stand ayağa kalkmak, ayakta olmak. Stood. Run koşmak. Ran. Şimdi burada negatif olarak verilmiş cümlelerin olumluya çeviriyoruz. Bir de sonrasında da soru cümlesi oluşturuyoruz. He didn't write a book. O bir kitap yazmadı. Şimdi ben bunu olumlu bir şekilde söyleyeceksem öznemi koyuyorum. He. Öznemden sonra neyimi getiriyordum? Fiilimi. Buradaki fiilim ne? Write. Yazmak. İkinci hali neydi? Wrote. A book. Bir de soru cümlesi yapalım. Soru cümlesi yaparken ne yapıyorduk? Esas fiilim yani ana fiilim varsa ki burada write fiilim var. Başa did getiriyordum. Ve unutmayın did'den sonra öznemi getiriyorum. Daha sonra ne yapıyorum? Fiilin yalın halini getiriyorum. Çünkü did zaten do'nun pastıydı. Did he write a book? He didn't sing. O şarkı söylemedi. Şimdi ben şarkı söyledi diyeceğim. Öznemi getiriyorum. İkinci hali neydi? Sing, sang, he sang a song diyelim. Bizim şarkı söyledi diyelim. Soru cümlesi yapalım. Did he sing? She wasn't pretty. Pretty sevimli ve güzel demek. Öznemi getiriyorum. She. Yardımcı fiil getirmeniz lazım. Çünkü burada ana fiil yani bir esas fiiliniz yok. She ile ne geliyordu? Was. She was pretty. Bu sefer neyi kullanmanız gerek? Was. Was. Öznenizi getiriyorsunuz. She was she pretty. Buradaki alıştırmada da geniş zamanda verilmiş olan cümleleri geçmiş zaman yapıyoruz. Özneyle başlayalım. We move düzenli bir fiil. Ed geliyor. Moved oluyor. Me moved to a new house. Move bu arada e, taşınmak, hareket etmek anlamında kullanılıyor. They bring a sandwich. Bring getirmek. They bring düzensiz bir fiil arkadaşlar. Üçüncü soruya bakacak olursak he does the homework. Do, does. İkisinin de past tense'i did. He did the homework. They sell cars. Sell düzensiz bir fiil. Satmak demek. They sold cars. Does he visit his friends? Burada ana fiilim var mı? Var. Visit ziyaret etmek diye öğrenmiştik. Burada does kullanmış. Ne demiştim? Do does'ın geçmiş hali yani ikinci hali did'ti. Did özneye getiriyorum hemen arkasından. Did he visit? Yalın halini kullanıyorduk. Ed'yi getirmiyorduk. Çünkü zaten did vardı burada. His friends. Soru cümlesine de soru işareti koymayı asla unutmayalım. Burada da yine ikinci hallerini kullanarak düzenli bir cümle oluşturuyoruz. Miss, kaçırmak. Jane düzenli bir fiil. He, Jane missed the bus. She tidy her room. Tidy düzenli bir fiil ama Y harfi düşüyor. I E D olan kısım gelecek ve toplamak demek. She Tidied her room. Nancy watched television. Watch zaten izlemek. Nancy düzenli bir fiildi. Son alıştırmamızda da was veya were seçiyoruz. Öznemize göre the teacher was oluyor. Neden? Çünkü he veya she. Birisi yani. The students S takısı var, yani çoğul they olur. O zaman ne diyoruz? Were very clever, zeki demek. But one student in trouble. Trouble başı belada demek. O zaman one student dediğine göre he, she'den birisi olacağı için, yani it olmaz da he, she'den birisi olacağı için was kullanıyoruz. We dediği için were. Sorry for him. Biz onun için hani üzülüyoruz, üzgünüz diyor. He nice though. Ama iyi biriymiş aslında. Ne kullanıyoruz? He'de de was kullanıyoruz. Soru çözümümüz buraya kadardı. Umarım sizin için faydalı olmuştur ve geçmiş zaman birazcık daha kafanıza oturmuştur. Bu yaptığım alıştırmaların linklerini de aşağıya vereceğim. Kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Sizin için daha iyi olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.